Herkese yeniden merhaba. Ülkemizin başta futbol olmak üzere genç sporcu potansiyeli oldukça yüksek ve yakın gelecekte sadece ülke sınırları içerisinde değil, tüm dünyada ses getirecek sporcularımızın sayısı her geçen gün artmakta. PP l'école olarak kurallarıyla birlikte futbolu en sade biçimde, keyifle oyun oynarcasına kısa ve öz şekilde anime ederek sunacağız. Oyun içerisinde kenardan oyuna sokulan toplar ve kaleciler haricinde kullanımı yasak olan ellerimiz ile anlatım yolunu seçmemizin sebebi, yeni başlayanları biraz düşündürmeye yönlendirip hayal güçlerini harekete geçirerek kendi özgün futbol stillerini en kısa zamanda oluşturmalarını amaçlamaktadır. İlerleyen zamanlarda teorik anlatımlarımızı saha içi uygulamalar ile pratikleştirip desteklemeyi düşünmekteyiz. Yeni başlayıp futbolcu olmayı hedef yapan bugünün sporcuları, yarının futbolcularına, futbol antrenmanlarıyla okul hayatlarını aksatmadan beraberce sürdürmelerini önermekteyiz. Okulumuza ücretsiz kayıt olmak için abone olmak yeterlidir. İlk yayınımızda top ve saha kontrolü ya da pas yapma gibi konuları diğer anlatımlarımızda anime ederek açıklamaya çalışacağız. Bugünkü konularımız ise ofsayt nedir ve futbol oyununda kaçınılması gereken hatalar olacaktır. Şimdiden başarılar dileriz.
Deren'e teşekkür ediyoruz. Futbol en az hata yapanın kazandığı bir oyundur. Ofsayt kuralını ihlal etmek de bir hatadır. O halde ofsayt nedir? Ofsayt sorulduğu zaman ezbere söyleyebileceğiniz 3 basit cümleyle anlaşılabilir biçimde açıklanabilir. Şöyle ki, topun oynandığı bir anda rakip kale hattına toptan daha yakın oyuncu ofsayt sayılır. Bunu merkez stadyumda değil de yan sahamızda açıklamaya çalışalım. Topun oynandığı bir anda top ayaktan arkadaşınızın ayağından çıktığı anda sizin pozisyonunuz burada. Top bu şekilde önünüze geliyor. Böyle yaptığımız zaman zaten rakip defansın önünde olduğunuz için ofsayt kuralı geçerlidir. Gol yapsanız dahi oyun ofsayt olarak tekrar buradan başlar. Ofsayta yakalanmadan nasıl rakip alana gidebilirsiniz? Mesela topun yine oynandığı bir anda Siz kendi yarı alanınızdasınız. Arkadaşınız yine derin bir top atıyor. Kendi yarı alanınızdan çıktığınız için offside söz konusu olmaz. Alırsınız, golünüzü atar, sahanıza dönersiniz. Burada bir kural ihlali yoktur. Dolayısıyla gol geçerlidir. Kenardan yapılan kenar atışlarında oyunu topa kenardan sokarken, yani kısaca taç atışlarında offside söz konusu değildir. Yani rakip bu şekilde olsun. Sahanın istediğiniz alanını istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Kesinlikle herhangi bir offside durumu söz konusu olmayacaktır. Yine aynı şekilde offside'a yakalanmadan rakip alana nasıl geçebilirsiniz ve gol atabilirsiniz. Yine topun kendi ceza sahanız içerisinde oynanırken orta sahaya verilmesi ki bunu arkadaşlarınızla antrenmanlarda çalışırsanız çok başarılı sonuç alırsınız. Arkadaşınıza bir işaret yaparsınız. Ancak şu pozisyonu da kollamakta fayda var. Yani defanstan baskı yerken rakip takımdan defans elemanları da bayağı bir öne çıkmış olursa o anı yakaladığınız anda şu şekilde iki arkadaş antrenmanda da çalışmış olmanız kaydıyla diyorum zaten. İki adım sürersiniz, zaten arkanızda 1 metreden takip eder. 1,5 metreden arkadaşınız takip eder. Topun üzerine basarsınız. Uzun bir koşu atarsınız. Var gücünüzle koşarsınız. Arkadan arkadaşınız gelir. Topu sizin önünüze atar. Bu şekilde kendi yarı alanınızdan çıktığınız için offside'e yakalanmamış olursunuz ve atacağınız gol de geçerli olacaktır. Spora başlamadan önce mutlaka ısınma hareketleriyle vücudunuzu hazırlayın. Aksi takdirde lif kopmaları gibi sakatlıklarla uzun süre uğraşmak zorunda kalırsınız. Benzer konularla ilgili anlatımlarımızda görüşünceye kadar hoşça kalın.